Evet arkadaşlar, şimdi Toprak Yayıncılığın A Y T denemesi B kitapçığından kimya sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar kimya soruları e, fen bilimleri testi on beşinci sorudan başlıyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman birinci soruda on beşinci soruda bize bir e, şekil vermiş. Aşağıda birleştirilmiş kap sisteminde aynı sıcaklıkta X iki ve Y iki gazları bulunmaktadır. M musluğu açılıp piston ok yönünde itilerek kaptaki Y iki gazının tamamı sabit sıcaklıkta elli yedi santimetre civa basınca sahip olan X iki gazının bulunduğu ikinci kaba gönderiliyor. Yapılan işlem sonrasında sabit sıcaklıkta ve tam verimle etkileşimin gerçekleştiği tespit ediliyor. Tepkime sonunda sıcaklık yirmi beş santigrat dereceye getirildiğinde getirildiğine göre ikinci kaptaki gaz basıncının ilk duruma göre kaç santimetre değiştiğini, santimetre civa değiştiği gözlemleniyor. Arkadaşlar birinci durumdaki sıcaklığı vermiş mi bize? Aşağıdaki birleştirilmiş kap sisteminde aynı sıcaklıkta demiş. Sabit sıcaklıkta demiş. Başlangıçta ha, yirmi beş yirmi beş grafiğin içerisinde vermiş. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. yetmiş altı santimetre civa basıncım var, üç litre. Arkadaşlar P V çarpımı e, bana molü verecek. X iki artı iki Y iki iki X Y iki tepkimesi oluşuyor. P V çarpımı arkadaşlar iki yüz on Y iki iki yüz yirmi sekiz. Buranın P V çarpımı arkadaşlar iki litreymiş. yüz on dört. Arkadaşlar tam verimli tepkime gerçekleşiyor. birden yüz on dört girerse buradan iki yüz yirmi sekiz girer. Biter biter. ikiden iki yüz yirmi sekiz oluşur. Şimdi tekrardan diyor ki arkadaşlar bize baktığımızda tepkime sonunda sıcaklık yirmi beş santigrat dereceye getirildiğine göre ikinci kaptaki gaz basıncının ilk duruma göre kaç santimetre değişti? Ee, piston tekrardan geri itilmediğini düşünüyoruz. Hani piston serbest bırakılmıyor. Orada kalıyor. Burada gazın arkadaşlar piston yardımıyla buraya itilip musluk tekrardan kapandığını varsayarsak buradaki toplam P V çarpımı iki yüz yirmi sekiz olur. iki litre olduğu için bölü iki dersem yüz arkadaşlar yüz on dört P'lik yani e, basınçlık santimetre civalık bir basıncım olur. E, bana diyor ki başlangıçta elli yedi idi. Ne kadar fark vardır? elli yedi kadar fark vardır arkadaşlar. X atomunun temel hal elektron dizilimi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. En yüksek enerjili orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı ikidir. En yüksek enerjili orbitalin açısal momentum kuantum sayısı iki demek arkadaşlar. Şöyle bir durum var. L eşit sıfır S, L eşit bir, e, P, L eşit iki D. Demek ki bu D ile bitiyor. Yarı dolu orbital sayısı altıdır. Arkadaşlar yarı dolu orbital sayısı D'nin beş tane var. Yarısı dolu olsa beş. Demek ki bir tane de S'ten gelecek. Bu da nedir? dört S bir üç D beş ile bitiyor dememiz lazım. Yani arkadaşlar bize aslında krom yirmi dörtten bahsediyormuş diyeceğiz. Krom yirmi dört periyodik sistemin dördüncü periyodunda bulunur. Arkadaşlar doğrudur. N dört L bir kuantum sayısına sahip altı elektronu bulunur. Arkadaşlar N dört L bir demek bunun e, olası bir durumu var mı? Bakmamız lazım arkadaşlar. Kesinlikle demiş bu, bu dursun. İşlenerek tel ve levha haline getirebilir. Metalse getirilebilir. Atom numarası otuz altı olan soygazın soygazının atom numarasından altı fazladır. kırk iki. Elektron bulunduran son S orbitalin N artı L değeri üçtür. Ha. Şimdi arkadaşlar N artı L değeri üçtür. Kesinlikle yanlıştır ifadesine bakacak olursak. Şimdi bu en düşük bu olabilir. Bunun üstünde mesela hani kripton otuz altı diyor. Kripton otuz altının üstüne altı eklediğimiz zaman kırk ikiye gidiyoruz. kırk ikiye gittiğimiz zaman e, kromun altındaki yere geliriz. Aynı sistemi tekrardan yakalarız. Bu durumda hani N dört L bir kuantum sayısına sahip altı elektronu bulunur ifadesi doğru geliyor. İşlenerek tel haline getirilir. Doğru geliyor. Kesinlikle yanlış olması durumu arkadaşlar. N artı L değeri elektron bulundurulan son S orbitali. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? dört S bir ile biter. Bu en sonu budur. dört S birin de N artı L değeri dört artı sıfırdan dört olmak durumunda kalır arkadaşlar. üç değildir. üç olamaz. Çünkü altı tane yarı dolu orbital olacaksa üç S ile en sondaki elektron üç S olamaz arkadaşlar. on yedinci soruya bakalım arkadaşlar. on yedinci soruya baktığımız zaman yukarıdaki çözeltiler aynı koşullar altında potasyum hidroksit katısı ve saf su kullanılarak hazırlanmıştır. Buna göre hazırlanan çözeltilerde çözünmüş potasyum hidroksit kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram çözelti, sıfır virgül üç molar beş yüz mililitre çözelti, sıfır virgül beş molar iki yüz gram çözelti. Arkadaşlar kütlece yüzde otuzluk diyorsa demek ki burada neyimiz var? yüzde otuzu altmış gram var. sıfır virgül üç molar beş yüz mililitre. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen sıfır virgül üç molar beş yüz mililitre diyorsa sıfır nokta üç çarpı sıfır nokta beş çarpı M A'sı ne kadar potasyum hidroksitin ee, baktığımız zaman elli altı dersek buradan kaç buluruz?
yirmi sekiz. Sanırsam şurası da sekiz nokta dört gibi bir şey geliyor arkadaşlar. İşlemimizi yapalım. Molarite eşittir mol bölü litre. Bu da arkadaşlar M bölü M A çarpı litredir. Arkadaşlar molar derişimimiz sıfır nokta üç eşittir M bölü M A'mız elli altı çarpı beş yüz mililitre dediği için sıfır nokta beş diyeceğiz. Bununla bunu çarptığım zaman arkadaşlar, e, şu ikisini çarptığım zaman ne oluyor? yirmi sekiz gram geliyor. yirmi sekiz çarpı sıfır nokta üç dersem iki nokta sekiz ile üçü çarpacağım. Bu da sekiz nokta dört geliyor. Bu da tamamdır. sıfır nokta beş molal iki yüz gram çözelti. Şimdi arkadaşlar sıfır nokta beş molal iki yüz gram çözelti diyor. Ancak şimdi şurada burada şöyle bir durumum var. Molalite eşittir mol bölü kilogram çözücü şeklinde dememiz gerekiyor. E bana iki yüz gram çözelti demiş. iki yüz gram çözücü deseydi daha mantıklı olacaktı. O zaman işlem yapabilecektim. Ben bunu iki yüz gram çözücü olarak düşünerek hareket etsem cevabı nasıl buluruz bilmiyorum. Bir bakmamız lazım arkadaşlar. Soruda bu şekilde söylemiş. Bakalım. Şunu iki yüz gram çözelti demeyelim de arkadaşlar iki yüz gram çözücü diyeceğiz. E, bu durumda sıfır nokta beş mol yerine arkadaşlar M bölü M A çarpı sıfır nokta iki dediğim zaman, yani şu çözücünün kütlesini kilograma çevirirsem olursa M A'sı arkadaşlar şuraya yazayım. sıfır nokta beş eşittir M bölü elli altı çarpı sıfır nokta iki. Bununla bunu çarptığım zaman yüz on iki. Onu da tekrardan şöyle bununla bunu çarptım sıfır nokta bir, M eşittir beş nokta altı gelir. Arkadaşlar şurası da beş nokta altı çözülmüş vardır. O zaman bir, iki, üç şeklinde gelmesi gerekecektir cevabın arkadaşlar. on sekizinci soru bir periyodik cetvel sorusu. Periyodik cetvel sorusuna baktığımız zaman, e, hangisi yanlıştır? Q'nun hidroksitli bileşiğinin bazik özelliği aynı koşullarda altındaki X'in Aynı koşullar altındaki X'in hidroksitinin bazik özelliğinden fazladır. Arkadaşlar metalin aktifliği arttıkça hidroksitinin bazlık kuvveti artar. E burada Q X'ten daha aktiftir. Bu durumda Q'nun hidroksitinin bazlık kuvveti bazik özelliği X'in hidroksitinkinden fazladır. Bu ifade doğrudur. Y elementinin hidrojenli bileşiğiyle hazırlanmış olan yirmi beş santigrat derecedeki sulu çözeltisi asitik özellik gösterir. <coughs> Y elementinin hidrojenli bileşiği ile hazırlanmış olan yirmi beş santigrat derecedeki su çözeltisi asitik özellik gösterir. Arkadaşlar bu soruya baktığımız zaman bu Y elementi azot N H üç zayıf bir bazdır arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Kurşun iki iyodür tuzunun T santigrat derecedeki K Ç Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi dokuzdur. Buna göre T santigrat derecede hazırlanmış doygun kurşun iki iyodür sulu çözeltisinde kaç mol, yani kaç molar mol bölü litre iyodür iyonu bulunur demiş arkadaşlar. Kurşun iki iyodür. P B I iki suda iyonlaştığı zaman kurşun artı iki artı iki iyot eksi şeklinde gelir. Ee, burada arkadaşlar K Ç Ç değerini vermiş. Şurasına x dersek x iki x gelecek. E, K Ç Ç'si dört çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir. X çarpı iki x'in karesidir. Yani kurşunun derişimi çarpı iyotun derişiminin karesi. Burada arkadaşlar baktığımız zaman şuradan dört x kare gelecek. Bu da eşittir dört x küp, şu dört. Şunu götürecek. Şu x küp, buradan da x eşittir on üzeri eksi üç gelir arkadaşlar. Benden istediği şey iyot, yani iki x. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Cevabı Denizli diyeceğim. Şimdi yirminci soru arkadaşlar. Bu ne ya? yirminci soruya baktığımız zaman arkadaşlar X çözeltisi Y çözeltisi aynı kabın içine damlatılıyor. Başlangıçta eşit hizada yirmi beş santigrat derece kuvvetli bir asit ve kuvvetli bir baz ile hazırlanan özdeş büretlerdeki X ve Y sulu çözeltileri Aşağıda gösterildiği gibi boş bir kaba kapta karıştırılmaktadır. Karıştırılan çözeltinin, çözeltilerin yirmi beş santigrat derecedeki pH değerlerinin aşağıdaki grafikte gösterildiği gibi değiştiği düşünülmektedir. on üçten gelmiş, birden gelmiş. Molar derişimleri bunların başlangıçta eşit arkadaşlar. bir molar, pH'nın on üç olması demek P O H'ın bir, aynı. Asitin ve bazın molar derişimleri eşit geliyor. Burada nötrleniyor. Aynı sürede geliyor. O zaman ne diyor? X ve Y çözeltinin oluşturulan asit ve bazların tesir değerlikleri aynıdır. Molar derişimleri eşit, hacimleri eşit. O zaman tesir değerlikleri de eşit olacaktır arkadaşlar. Başlangıçtaki X çözeltisi asitik, Y çözeltisi bazik özellik gösterir. Arkadaşlar şimdi bu mavi, bu ise pembe ya da kırmızı. Mavi pH on üç baz. Mavi olan kısım, ha bu oraya renge göre gitmemiş. Direkt şuna X demiş. X arkadaşlar buradan geliyorsa şurası baz. X yukarıdan geldiği için baz. P H metrede şu yedinin üstü baz, yedinin altı asit arkadaşlar. X çözeltisi asidik demiş, yanlış. Y çözeltisi bazik demiş, yanlış. İkinci öncülümüz yanlış olacak. T anındaki çözelti nötral özellik gösterir. Evet arkadaşlar, T P H yedi sıcaklığında yirmi beş santigrat derece ise yirmi beş santigrat derecede P H yedi nötr özellik gösteren kısımdır arkadaşlar. Cevabımızın C olması gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. yirminci soruyu hallettik. yirmi birinci soru. Evet gençler. Şimdi karbon, oksijen ve karbondioksitten oluşan bir nokta iki mollük karışımın kapalı bir kapta artansız bir şekilde tam yanması sağlanıyor. Etkileşim sonucunda açığa çıkan toplam enerji X kilojül olduğu tespit ediliyor. Tepkime tamamlandıktan sonra kapta sıfır nokta yedi mol karbondioksit bulunduğuna göre karbondioksitin molar oluşum ısısı kaç kilojül bölü moldür? Şimdi arkadaşlar ne demiş? Karbon, oksijen ve karbondioksitten oluşan bir nokta iki mollük bir karışım. Karbon var artı oksijen var. Karışımın kapalı bir kapta artansız bir şekilde tam yanması sağlanıyor. Tepkimeye giriyor, karbondioksit oluşuyor. Bu reaksiyon arkadaşlar birebir şekilde girer. E sonra burasına ben şöyle desem, artansız olduğu için buna N mol, buna da N mol desem. Buradan da N mol oluşsa. Son durumda bizim başlangıçta kapta şöyle bir şeyimiz vardı arkadaşlar. Kabımızda ne demiş? Karbon, oksijen ve karbondioksit. N mol karbon var. N mol de bu var. Arkadaşlar iki N artı karbondioksit eşittir bir nokta iki diyeceğiz. Ancak son durumda karbondioksitten buradan N gelmiş ve şuradaki karbondioksitle beraber sıfır nokta yedi oluyormuş arkadaşlar. E şimdi Şuradaki karbondioksitin miktarı iki N artı karbondioksit eşittir bir nokta iki karbondioksit eşittir bir nokta iki eksi iki N. Ee, başlangıçta gelen karbondioksit. Son durumdaki karbondioksit arkadaşlar. Bu artı buradan gelen, yani bir nokta iki eksi iki N artı N sıfır nokta yediymiş. Buradan N arkadaşlar sıfır nokta beş. Demek ki başlangıçta buradan sıfır nokta beş, buradan sıfır nokta beş, buradan da sıfır nokta beş. Şimdi sıfır nokta beş mol oluştuğunda arkadaşlar X kilojül ısı açığa çıkıyorsa, bir mol oluşursa iki x kilojül ısı açığa çıkar. Ancak bakın açığa çıkan ısı iki x'tir. Bana ne demiş? Tepkime tamamlandıktan sonra kapta sıfır nokta yedi mol karbondioksit bulunduğuna göre karbondioksitin molar oluşum ısısı. Bakın molar oluşum ısısını diyorsa, açığa da çıktığını diyorsa eksi iki x alacağım arkadaşlar. Cevabımızın Adana olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yirmi ikinci soruya bakalım. yirmi iki, yirmi ikinci soruda bana deneysel hızdan bahsetmiş. Deneysel hızda arkadaşlar iki x Y tepkimesine ait başlangıç hızının aynı sıcaklıkta gerçekleştirilen deneyler X ve Y reaktiflerin derişimleriyle ilişkisi gösterilmiştir. Şimdi bakalım. Tepkime hızını tespit etmem için arkadaşlar bakın dikkat edin. Şurası sabitken iki katına çıkmış. X'in derişi, hızı da tepkimenin hızı da iki katına çıkmış. Bakın Y'nin derişimi sabitken X'in derişimi iki katına çıktığında tepkimenin hızı da iki katına çıkmış. Arkadaşlar bu durumda tepkime hızı eşittir K çarpı X'in derişimi şeklinde alacağım. Çarpı. Şimdi bakacağım. Şurada arkadaşlar X sabit iken Y'ye baktığım zaman Y iki katına çıkmış. Hız dört katına çıkmış. O zaman Y'nin derişiminin karesi şeklinde alacağım. Birinci öncülümüz ne geldi arkadaşlar? Buradan doğru geldi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar D, dördüncü deneydeki verilere göre tepkime hızı şu. Arkadaşlar bunu yapmamız için şöyle bir şey olması lazım. Öncelikle K'yı bulmamız lazım. Şurada ben K'yı bir bulayım. Ee, iki çarpı on üzeri eksi yedi eşittir K çarpı şuradan on üzeri eksi iki. Ee, şuradan da arkadaşlar on üzeri eksi ikinin karesini aldım. Şurası eksi dört, şurası eksi altı. Toplam eksi şunlar götürdü. Şurada bir kaldı. K arkadaşlar sıfır iki. K'yı bulduktan sonra yerine koyacağız. Arkadaşlar Ee, bize neyi soruyor? Tepkime hızı dört. Tepkime hızı dört eşittir sıfır nokta iki çarpı üç çarpı on üzeri eksi iki çarpı üç çarpı on üzeri eksi ikinin karesi şeklinde alacağım. Şuradan dokuz gelecek. Bir üç de buradan geldi yirmi yedi. iki, dört, altı bir de buradan gelecek. Bir de şurada iki var arkadaşlar. elli dörtlü bir şey olması lazım. Bu zaten direkt kafadan gitti. Tepkimenin hız sabitinin değeri arkadaşlar. Bu ifade doğru gelecek. Zaten sıfır ikiyi bulmuştuk. Şurada mol bölü litre mol bölü litreyi götürünce şuradan mol bölü litre kare kalacak. Litre kare de yukarı gelecek. Bu öncülde doğru şekilde gelecektir. Cevabımız Ceyhan. yirmi üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. yirmi üçüncü soruda yukarıdaki modelde baş grup elementi olduğu bilinen X, Y elementlerine ait atomların kendi aralarında oluşturduğu orbital örtüşmesi. Arkadaşlar bakın. Elektron çifti var. Burada bir örtüşme yok. Burada örtüşme var. Burada örtüşme var. Burada örtüşme var. Y tamamen bir şu şekilde bir küresel. Herhalde arkadaşlar buna baktığım zaman amonyağa benziyor. Moleküldeki tüm bağlar orbitallerin doğrudan uç uca örtüşmesiyle oluşmuştur. Bu ifade doğru geliyor arkadaşlar. Bir tane X Y üç molekülünde toplam elektron sayısı sekizdir. Arkadaşlar baktığım zaman şurada görünen iki, dört, altı, sekiz elektronum var. Bu ifade de doğru. Modeli verilen molekülün Lewis yapısı şeklindedir. Arkadaşlar bu ifade de doğru şekilde geliyor. Şimdi kesinlikle doğru diyor. Bir daha bir kontrol edelim bakalım. Arkadaşlar evet, yani şu anda baktığımız zaman Edirne gibi duruyor yani. üç molekülde de bir tane eksi üç molekülündeki toplam elektron sayısı sekizdir. Ha, şu ifade yanlış. Evet, bir tane X Y üç molekülündeki. Şimdi arkadaşlar toplam elektron sayısı diyor. Şimdi Lewis yapısına baktığımız zaman evet Lewis yapısı bu şekilde duruyor. iki, dört, altı, sekiz tane elektron görüyoruz. Ama bunlar değerlik elektronları. Bize diyor ki toplam elektronları. Mesela azotunki yedi. Arkadaşlar e, baktığımız zaman hidrojen bir, hidrojen bir, hidrojen bir. E, buradan yedi elektron geldi. Arkadaşlar bir, bir, bir buradan da geldi. on oldu. Yani ikinci öncülüm kesinlikle doğru diye bir şey diyemem. Şimdi moleküldeki tüm bağlar orbitallerin doğrudan uç uca örtüşmesiyle oluşmuştur. Bu ifade doğru geliyor. Modeli verilen molekülün Lewis yapısı şeklindedir. Yani bu da doğru geliyor arkadaşlar. bir üç diyesim var buna. bir üç. Evet.
Cevabımız Denizli arkadaşlar. yirmi dördüncü soru, aşağıda bazı taneciklerin indirgenme yarı tepkimeleri ile standart yarı pil potansiyelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakır metalinden yapılmış bir kapta alüminyum nitrat sulu çözeltisi saklanabilir. Arkadaşlar bakır yarı soy, alüminyum aktif metal. O yüzden bakır alüminyumu indirgeyemez. Bu ifade doğru. Bakır metalinden yapılmış bir kapta alüminyum nitrat sulu çözeltisi saklanabilir. Bu saklanabilir arkadaşlar. Nikel iki nitrat sulu çözeltisinin elektrolizinde katot elektrot çevresinde gaz kabarcıklarının çıktığı görülür. Şimdi sulu çözelti diyorsa ortamda H iki O var. Hidrojen arkadaşlar, nikele bakıyorum. Nikelin indirgenmesi eksi sıfır virgül yirmi sekiz, yükseltgenmesi sıfır virgül yirmi sekiz. Bu durumda nikel hidrojenden daha aktif. O yüzden katotta hidrojen, e, nikelden önce hidrojen indirgenir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Tepkimesi oda koşullarında gerçekleşmez demiş. Arkadaşlar bakır nitrik asit tepkimesine baktığımız zaman oda koşullarında gerçekleşmez ifadesi yarı soy metal ve nitrik asit tepkimesi gerçekleşir arkadaşlar. Pil diyagramı şeklinde olan alüminyum yükseltgenecek, bakır indirgenecek. O zaman bir nokta altmış altı sıfır otuz dört dediğimiz zaman arkadaşlar bu da iki volttur. Nikel metalinin yükseltgenme eğilimi aynı koşullarda alüminyum metalininkinden düşük, bakır metalininkinden yüksektir. Biz hepsini de bulduk, doğru bulduk. Bakır metalinden yapılmış bir kapta alüminyum nitrat sulu çözeltisi saklanabilir. Bu da doğru. Bakır katı alüminyum artı üç. Bu kapta saklanamaması için bakırın alüminyumdan aktif olması lazım. Ancak alüminyum bakırdan daha aktiftir. Burada saklanabilir. Doğru. Nikel iki nitrat sulu çözeltisi. Nikelin aktifliği hidrojenden fazla olduğu için arkadaşlar katot çevresinde ilk önce katotta indirgenme, nikel indirgenmez, hidrojen indirgenir ve H iki gazı çıkışı olur. Bir ifade de doğru. Bakır katı artı nitrik asit. Arkadaşlar bu nitrik asittir. Nitrik asitle bakır yarı soy metaldir. Yarı soy metal derişik seyreltik nitrik asitle tepkime verir. Tepkimesi gerçekleşmez demiş. Bu işte cevabımız. Gerçekleşmez demiş, tepkime verir. Evet gençler. yirmi dördüncü soruyu da hallettik. yirmi beşinci soru. Kapalı ve pistonlu bir kapta dengede bulunan tepkimesinin gerçekleştiği kabın hacmi sabit sıcaklıkta bir miktar azaltılırsa. Arkadaşlar hacim azalırsa, hacim azaldığında E, basınç artar. Basıncı azaltmak için tepkime ürünlere doğru kayar. Yani tepkime denge ürünler lehine bozulur. İfade doğru. Tepkimede yer alan tüm maddelerin derişimi artar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şeyimiz olur. Şurada üç tane madde var. Ee, şu S O üç, O iki, S O iki. Hacim azaltıldı. Derişimleri arttı. Denge ürünlere doğru kaydı. S O üçünki arttı. Şunlar da şöyle olacak arkadaşlar. Şu şekilde gelecek ifade. Ya birazcık azalacak ama ilk başa göre, başlangıca göre, şunlara göre nedir? Daha yüksek olacak. Derişim artar. Tepkimenin K C değeri değişmez. Arkadaşlar K C bir denge sabitidir. Denge sabiti sıcaklık sabitse her zaman sabittir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Evet, yirmi altıncı soruya bakacak olursak bir pil sorusu yukarıdaki galvanik hücrenin ikinci kabındaki X artı iki iyonları derişiminin zamanla azaldı. O zaman burada X artı iki azalıyorsa demek ki burada indirgenme, burası katot, o zaman burası da anot bölmesidir. Yani Y'nin yükseltgenme gerilimi X'in yükseltgenme geriliminden daha büyük. Yani Y daha aktiftir. Y elementin elektron verme isteği X elementinden yüksektir. Bu doğrudur arkadaşlar. Y metali hidrojen klorür çözeltisiyle etkileşime girerek H iki gazı oluşturur. Ha. Arkadaşlar kesinlikle diyor ya. Ben buna kesinlikle e, mesela atıyorum birisi bakır birisi gümüş dersem e, bakır ve gümüş e, yükseltgenme eğilimleri farklı olduğu için bu pil gerçekleşir ama e, hidrojen klorürle kesinlikle tepkime vermez. Pil çalışırken X ve Y elektrotlardaki kütle değişimi aynıdır. X ve Y elektrotlarındaki kütle değişimi aynıdır şeklinde ifade etmiş. Arkadaşlar şimdi şu doğrudur. E, Y artı iki, X artı iki. Bakın şurası Y artı iki, X artı iki. Yani buradan bir mol yükseltgendiğinde buradan bir mol indirgenir. Ama bunların M A'larını bilmediğim için bir molün kütlesi birininki kırktır, diğerininki ellidir. Birinden kırk azalırken diğerinken elli artar. O zaman kütle değişimi aynı olmaz. Bu sorunun cevabı yirmi altı Adana olmalıdır arkadaşlar. Baş grup elementi olduğu bilinen X ve Y arasında oluşan kararlı bileşiğin basit formülü ve molekül ağırlığı bilinmektedir. Buna göre bileşiğin gerçek formülünün yazılabilmesi için baş grup elementi olduğu bilinen X ve Y arasında oluşan kararlı bileşiğin basit formülü ve molekül ağırlığı bilinmektedir. Ee, buna göre bileşiğin gerçek formülünün yazılabilmesi için X ve Y elementlerinin mol kütlesi bilmemiz lazım. X ve Y elementlerinin atom numarası, bileşiğin normal koşullardaki yoğunluğu.
Arkadaşlar mol kütlesini bilirsek, oranı da bilirsek mesela şöyle X, N, Y, iki N dedik. Bunun M A'sını bilirsem buradan M A şu gelir. iki, e, şöyle M A X N çarpı M A şey çarpıyorum artı M A iki N şurası da Y olacak. Buradan bunu bulurum. E, M A'yı da bildiğim için, yani burayı bildiğim için, bu işlemin sonucunu bildiğim için arkadaşlar buradan N'leri de hesabını yaparım arkadaşlar. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, toplamını biliyorum. N'i buradan çekerim, bileşim formülünü bulurum arkadaşlar. Tamam mıyız? X ve Y atomlarının atom numarası, atom numarasını bilirsek şimdi arkadaşlar tek başına bilmek diyor. Atom numarasını bilmemiz demek bize şeyi vermez arkadaşlar. Hani mesela tamam atom numarasını biliyorum ama karbon monoksit mi, karbondioksit mi? Hangisi olduğunu kestiremem. Bu olmaz. Tek başına bileşiğin normal koşullardaki yoğunluğu. Ee, baş grup elementi oluyor. Arkadaşlar normal koşullardaki yoğunluğu da tamam iyi güzel hoş da oradaki gramını bileceğiz. Hacmini nereden bileceğiz? E, gaz mı değil mi onu da bilmiyorum. O yüzden buna da kesin bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar ben. Bana göre cevabı Adana olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimya sorularımız bu kadar.